Elimde ucu ucuna yetecek bir para ve içimde umutla bir çanta ve anılar koyuldum yola. Akdeniz merhaba. Tarlada patikada dağlarda başka bir kat var yollarda çok yorulmuş bir haldeyim. Sebiliriz, aptelim. Dereden tepeden gel, kıyıdan köşeden gel. Yatağını, organını, çeyiziliği, bohçanı yüreğini kapta gel. Bekler, sahip, içinde Yeniden de Ben de sevdiğim. Sebebini...